Lingo Türkiye'de üçüncü etapımızdayız. Şimdi birazcık ikinci etapta Orçun ve Onur'u övdük. Doğru, haklı da bir övgüydü. Yalnız Gizem ve Aleyna da sessizden efendim böyle sakin sakin, tıkırt tıkırt, kah gülerek, kah, <laughs> kah heyecanlıyız biz diyerek on bin iki yüz elli liraya geldik. Arkadaşlar böyle dört bin liraya yakın bir fark görünüyor. Yani üç bin dokuz yüz lira bir fark var. Ama bu etapta hiç önemli değil. Tek bir puzzle dört bin zaten. Bunu unutmayalım. E tabi bu avantajla buraya gelmişken ikinci tura şeydeki gibi, Şampiyonlar Ligi'ndeki gibi çeyrek finale rahatlıkla oradan da finale yürüyebiliriz.
İnşallah.
Heyecanlı bir üçüncü etap olacak. Ben öyle hissediyorum. Biliyorsunuz sizlere iki tane beş, iki tane de altı harfli lingo kelime soracağım. Öncelikle bir aramızda değerlendirelim. Kim beşi, kim altı oynayacak? Sonra lütfen benimle de paylaşın.
Beş mi altı mı?
Bence ben beş alayım.
Altı mı?
Sen altıya al. altıyı kaçırmıyoruz. Hemen atlamıyorum.
Kararlar verildi gibi görüyorum. Gizem, Aleyna nedir kararımız?
Ben beş, o altı.
Altı harflerde Gizem olacak. Gizem, altı sana kaldı gibi hissediyorum şu an yüzündeki ifadeden.
Yok, aslında seçtim.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Finali ben yapacağım. Oraya imzamı atacağım ve de. Hadi inşallah siz de kararlar nasıl?
Bizde ben beş, Orçun altı.
Ben altı.
Şimdi buraya kadar iki bir şey çok güzel çalıştınız.
Evet. <laughs>
Bakalım bireyselde ne olacak? Efendim şöyle yapalım. Biz Gizem'i ve Orçun'u arkaya doğru uğurlarken Onur ve Aleyna ile bir başlayalım bakalım. Aleyna, ilk cevaplama hakkı senin olacak. Sonra Onur cevap verecek. Böyle böyle efendim gidecek gelecek beş hakkımızı değerlendireceğiz. Buraya kadar sorun yok. Şu hatırlatmayı yapayım. Eğer iki masadan biri on saniye içinde bir kelime türetemezse yahut e, sözlükte olmayan bir kelime türetirse kalan haklarını hata yapmayan masa değerlendirecek. Dedikten sonra bu etapta ilk cevaplama hakkının Aleyna'da olduğu beş harfli lingo kelimeyi getiriyorum. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Y ile başlar.
Yayık, Y A Y I K.
Yayık. Onur.
Yakın. Y A K I N.
Gelsin.
Yeşil, Y E Ş I L.
Yeşil dedi Aleyna. Onur.
Yetki. Y E T K I.
Olacak gibi yetki midir o? Neden olmasın? E ve İ pası gidince Onur da güzel değerlendirdi. Olsun, aynı paslar sana da gelebilir.
Evet.
Onur'un cevaplamaya başlayacağı beş harfli lingo kelime geliyor ekrana. Bakalım ilk harfi neymiş?
E ile başlar.
Erdem. E R D E M.
Gelsin. Aleyna.
Edebi E D E B I.
Olabilir mi? Neden olmasın? İşte tam da bundan bahsediyordum. Gerçekten keyifli bir etap oldu.
Evet.
Tabii insanı da şeyi düşündürtüyor. Acaba yardım etmeyecek ne kelime söyleyebilirim diye ama burada Aleyna çok güzel tamamladı. on bir sekiz yüz elliye geldik. Şimdi Aleyna bu etapta son kez senin başlama hakkına sahip olduğun beş harfli lingo kelime geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş? S ile başlar.
Saman S A M A N.
Deneyelim. Onur.
Sayın. S A Y I N.
Deneyelim.
Sebil S E B I L.
Sebil gelsin. Ne olabilir?
Sevgi. S E V G I.
Gelsin.
Sülük S Ü L Ü K.
Sülük güzel bir deneme olabilir mi?
Ah. Suluk mu?
Neymiş acaba? Sulukmuş. Sebil'i sen mi demiştin Aleyna?
Ben dedim.
E Sebil'den oradan aynı yerden yürümemiz gerekiyormuş <laughs> meğer. Efendim burada da ne yazık ki iki masamıza bir şey veremedik ama güzel kelimeler türettik. Zararı yok. Şimdi son kez Onur'un başlayacağı bu etapın son beş harfli lingo kelimesi geliyor. Buyursunlar. C ile başlar Onur.
Cacık. C A C I K.
Deneyelim.
Cirit C I R I T.
Cirit gelsin.
Cimri. C I M R I.
Cimri deneyelim. Aleyna.
Hiçbir şey gelmiyor ki.
Onur son deneme hakkımız. Gelir mi?
Olmayacak ama cisim. C I S I M.
Olmayacak gibi Orçun galiba. Peki ciddi olabilir miydi diye düşünüyorum ben.
Evet.
Bende vardı.
Burada işin çoğunu ikiniz yaptınız arkadaşlar.
Bende yoktu.
Ciddiyle ben kasaya bir dört yüz attım.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Ne yazık ki efendim burada paslar gitti geldi ama değerlendiremedik. Şimdi sırada ortak puzzle'ımız var. Ben böyle durumlarda kasaları birer kere hatırlatıyorum. Ondan sonra stratejiler yarışmacılarımızındır.
Onur on dört bin dokuz yüz elli liradayız. Aleyna on bir bin sekiz yüz elli liradayız. Dedikten sonra üçüncü etabın on harfli ortak puzzle kelimesini getiriyorum ekrana. İlk harfle beraber butonlarınız aktif olur. Bakalım bu ortak puzzle kelimenin ipucu cümlesi nasılmış? Ne siz kazandınız ne de biz. B ile başlar.
Beraberlik.
Beraberlik dedi Aleyna, olabilir mi? Neden olmasın? O kadar hızlı bir anda geldi ki ben hangi masa diye bir anda dondum kaldım. Ama Aleyna donmadı. Çok böyle milisaniye derler ya.
Saliseyle gitti ya.
O kadar hızlı geldi. dört bin lira eklemiş oldu Aleyna kasaya.
İyi oldu.
Bütün stresi Gizem'e atmış gibi oldun şimdiden çünkü hissediyor. Bu cevapla beraber geriden geldiler ve on beş bin sekiz yüz elli liraya ulaştılar. on dört bin dokuz yüz elli ile aslında hala aynı noktadayız. Bizim için güzel. Heyecan devam edecek demektir. Sizleri arkaya doğru uğurlarken ikinizi de tebrik ediyorum bu arada. Güzel bir etaptı. Orçun'u ve Gizem'i masalara alalım. Orçun, üç bin dokuz yüz liralık fark kapandı. dokuz yüz lira kadar öne geçtiler.
Şu an o şans bizde.
Şimdi siz dokuz yüz lira geridesiniz. Aynen e, Gizem ve Aleyna'ya söylediğim gibi bu etap için hiç e, sayılmayacak bir fark. Rahatlıkla finale gidebiliriz. Gizem, Aleyna şunu derse haklı. Ben her şeyi yaptım.
Yaptı.
<laughs> Ama heyecanlı ve güzel gidiyor. İşte böyle iki tane çok iyi masa olduğu zaman çok keyifli oluyor seyretmesi. O yüzden hemen başlayalım. Efendim Orçun'un ilk cevaplama hakkına sahip olduğu altı harfli lingo kelimemiz geliyor. Buyursunlar. M ile başlar.
Mezgit. M E Z G I T.
Gelsin. Gizem.
Mendil. M E N D I L.
Mesane. M E S A N E.
Deneyelim. Gizem.
Mesele. M E S E L E.
Gelsin bakalım mesele. Şimdi son hakkımız Orçun.
Neymiş?
Merhem.
Mermermiş. E'yi yerine yerleştirmiş olabilseydik yakalama şansımız olurdu. Burada iki masamıza bir şey veremedik ama olsun, daha çok kelimemiz var. Şimdi Gizem'in ilk cevaplama hakkına sahip olduğu altı harfli lingo kelimemiz geliyor. Bakalım ilk harfimiz neymiş? İ ile başlar.
İsteme. I S T E M E.
İsteme gelsin. Oo. Orçun.
İnşaat. I N Ş A A T. Kusura bakma.
İ N Ş A A T. Estağfurullah, niye kusura bakalım? Gizem.
İtimat. I T I M A T.
İtimat da bir gelsin bakalım. Orçun.
Ha. İkamet. I K A M E T.
Olabilir mi efendim ikamet? Neden olmasın? Bir sürü harf çıkınca yerleştirmesi iyice karmaşık bir hale geldi.
Evet.
İnanın stüdyoda olsanız o stresi hissederdiniz buradan. O yüzden ben bu yeni etapın bu şeklini çok seviyorum. Çok keyifli oluyor. Burada bir sekiz yüz lira kazanmış olduk Orçun, tebrik ediyorum. Başa baş noktadayız neredeyse. Efendim şimdi sırada Orçun'un son kez başlama hakkına sahip olduğu altı harfli lingo kelimemiz var. Finale doğru geliyoruz. Bakalım bu kelimenin ilk harfi neymiş? T ile başlar.
Terazi. T E R A Z I.
Gelsin. Gizem.
Teslim. T E S L I M.
Teslim.
Takdim. T A K D I M.
Takdim. Gizem.
Terlik. T E R L I K.
Gelsin terlikte. Şimdi son deneme hakkımız Orçun.
Tertip. Olmuyor. T E R T I P.
Hani derler ya, boş geçmeyelim. <laughs> Neymiş bu arada? Bende yoktu.
Ay şort.
Tişörtmüş.
Bende de yok.
Hiç yoktu.
Yani yardımcı olacak bir şey söylememiz gerekiyordu.
Zormuş.
O kelimeyi bir şekilde yakalayabilmek için. Şimdi Gizem, senin başlayacağın ve bu etapta son kez karşılaşacağımız altı harfli lingo kelime geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş? P ile başlar.
Pırasa P I R A S A.
Deneyelim. Orçun.
Parola. P E P A R O L A.
Gelsin.
Pancar P A N C A R.
Pancar deneyelim. Orçun.
Panjur. P A N J U R.
Panjur olabilir mi?
Olabilir.
Yani çıkmış gibi görünüyor ama ben panter deneyebilirdim. Orçun gerçek bir aile reisi, bir ev babası olarak panjurla geldi efendim. Tebrik ediyorum, sekiz yüz lira daha kasaya ekledik. Ama şimdi hepimizin heyecanla beklediği o noktadayız. Kasaları hatırlatıyorum. Orçun on altı bin beş yüz elli. Gizem. <laughs> Gizem biraz daha o heyecanımızı tutalım. on beş bin sekiz yüz elli. Başa baş. Finalistimizi belirleyecek olan on bir harfli ortak puzzle kelimesi geliyor ekrana. Şu anda müthiş bir heyecan var stüdyoda. Sanki bir Şampiyonlar Ligi finali. Ve ipucu cümlemiz şöyleymiş. Sesin bir yüzeye çarpıp tekrar duyulması demişiz. Y ile başlar Orçun.
Yankılanmak.
Yankılanmak olabilir mi? Neden olmasın?
Oluyor.
üç yüz bölümden fazlasını geride bıraktık sizlerin sayesinde. Yani hem misafirlerimiz olarak hem de seyircilerimiz olarak benim en heyecanlandığım anlardan biriydi. Bir de yetmezmiş gibi. Tabii ki orada biliyorsunuz birkaç saniyemiz var. Orçun dedi ki ben bir basayım. Yolda belki bulurum. O sessizlik bir asır gibi geldi. Her an kırmızı yanabilirdi. Gizem de hazır bekliyordu ama Orçun tıkır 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 yerine yerleştirdi. Kasaya bir dört bin lira ekledi ve yirmi bin beş yüz elli liralık bu kasayla Orçun ve Onur'u finalist yaptı. Tebrik ediyoruz.
Onur seni de masaya alalım. Aleyna seni de alalım. Arkadaşlar finalde birlikteyiz, değerlendireceğiz. Muhteşem olmadı mı?
No.
Olmadı.
<laughs>
Olmadı.
Üzgünüm.
Yani şöyle düşün ama Aleyna. Bir önceki etapta da o dört bin lirayı sen aynı şekilde gelerek aslında yarışmada tutunduk. Çünkü çok avantajlılardı. Burada da onlar kullanmış oldu. İnanılmaz bir final oldu arkadaşlar.
Oldu.
Neler söyleyeceğiz?
Üzgünüz. <laughs>
Gerçekten üzgün müsünüz? Ben sizin yerinizde olsam şu anda hiç üzgün olmam.
Evet, üzgün.
Yapabilirdik ya.
Evet.
Olsun, bir daha geliriz. Olur değil mi? <laughs>
Olur. Ne yapalım, bir daha gelin. Şimdi normalde ben hep bir sonraki sezonda bekliyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım. Beşinci sezonumuzda. Şimdi üçüncü sezonumuzdayız. Beşte bir daha ağırlayalım.
Dörtte?
Kısmet.
Tamam.
<laughs> Neler söyleyeceğiz Gizemciğim?
Eğlendik ama daha güzel bitirebilirdik. Öyle.
Öyle haklısınız. Aleyna neler söyleyeceğiz?
<laughs> Çok zevk aldım ben. Özellikle çok dişli olmaları, yani o hırs hoşuma gitti.
Evet.
İnşallah bir daha geliriz. <laughs> Bu sefer kazanırız.
Efendim gerçekten çok heyecanlı bir bölümdü. Çok iyi aslında üç masamız vardı. Sonra iki çok iyi masamız kaldı. Ama bütün mücadelenin sonucunda Orçun ve Onur bugünün finalistleri oldular. Bir kere daha tebrik ediyoruz. Bizler Gizem ve Aleyna'ya kendinize iyi bakın, hoşça kalın derken Orçun ve Onur'la birlikte Lingo Türkiye'de final etabıyla devam edeceğiz.
Teşekkür ederim.